Kulu'da flamingolara ve 178 çeşit göçmen kuşa ev sahipliği yapan ve içlerinde balık türleri olan Düden Gölü başta olmak üzere Samsam Gölü, Uyuz Gölü ve Gökgöl son yıllarda artan sıcaklıklar ve yağış azlığı nedeniyle kurudu. Yörenin ve ülkenin şu anda büyük bir kuraklık ve susuzlukla karşı karşıya kaldığını belirten Kulu Doğal Hayatı Koruma Derneği Başkanı Murat Uludağ, bölgenin ciddi manada sıkıntı çektiğini vurguladı.
Özellikle biz Kulu bölgesini ele aldığımız zaman Kulu bölgesinde bizim 4 tane güzel özellikle kuşların, göçmen kuşların özellikle barınıp üreyebildiği alanlarımız vardı ama tamamen şu anda kurudu susuzluktan dolayı. Şu andaki bölgemiz ciddi manada sıkıntı çekmektedir. Kuşlarımız gitmiştir.
Uludağ, Kulu'daki göllerde bir damla suyumuz kalmadı, dedi.
Burada balıkçılarımız vardı. Balıkçılarımız gider orada balık avlarlardı. Ama şu anda ne yazık ki çok üzüntülü bir durumda, çok üzücü bir durumdayız. Göller tamamen kurudu. Gölün bir karşısından bir karşısına yürüyerek geçecek durumda kaldık. Bir damla suyumuz kalmadı. Yani buna artık yetkililerin kesin bir şekilde çözüm üretmesi gerekmektedir.